Antalya'da torun biraz büyüdükten sonra yine bir arayış içine girdim. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Belediye başkanına gittim. Ben Göynük'te yaşıyorum. Kemer beldesinin Göynük.
Hımm.
Çok güzel bir yer. Küçük deniz kenarında. Gittim ve geldim belediye başkanına. Benim dedim hani birikimlerim var. İstanbul'da dernekteydim. Çağdaş Yaşam'daydım. El sanatları konusunda bayağı bir sertifikam var, belgem var. Bir şey yapmak istiyorum. Bu köye bir şeyler yapmak istiyorum. Belediye başkanımız da Necati Topaloğlu sağ olsun. Benim söylediklerimi ciddiye aldı. Bir şey kurduk. El sanatları kursu kurduk.
O, çok güzel.
1,5 yıl el sanatları kursunda hoca dahil hepsine ders verdim.
Ne öğrettiniz el sanat?
Mefruşat, kırkyama, patchwork.
İsminiz ne?
İsmim Hatice Yüksel.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
58 yılında burada Kahramanmaraş'ta doğmuşum.
Siz bir Maraşlısınız.
Evet, ben Maraşlıyım. Doğma Maraşlıyım ama bir yaşında, 1,5 yaşında babamın askerliği dolayısıyla annem yeni evliyken İstanbul'a taşınmışız. 50 yaşına kadar, evet, 50 yaşına kadar İstanbul'da yaşadım.
50 yıl.
10 yıldır da Antalya'da yaşıyorum, Kemer bölgesinde.
Hı hı.
Hayat güzeldi, İstanbul'da güzeldi. Sosyaldim, faal bir insandım. Derneklerde, işte el sanatları, kurslar, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ndeydim.
Ne dernekleri mesela? Ev faal. O, çok güzel.
Türkan Saylan'ın Derneği'nde yönetici klasmanındaydım. Çok keyif alıyorduk.
Tanışıyor muydunuz kendisiyle?
Tabii tabii kaç kez tabii toplantılarımız oldu, briefinglerimiz oldu. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Çok kaliteli bir insandı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin. Sosyal yaşamdan Antalya'ya geçince tabii bir boşluğa düştüm. Türkan Saylan'dan sonra işte onun derneğine girdim. Ben Günsel Akaydın Derneği'ne. Orada da yine kız çocuklarına, şehir dışından gelen kız çocuklarına işte yurt barınma imkanı, destek, burs.
Hı hı. Hı hı.
Yine orada da toplantılar falan yapılıyordu. Tabii ki İstanbul gibi değil çünkü küçük şehir. Orada da keyifliydi. Orada çalıştım 1,5 yıl. Sonra baktım, torunuma bakmam gerekti. Torunum oldu. 5-6 yıl torunuma baktım. Antalya'da torun biraz büyüdükten sonra yine bir arayış içine girdim. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Belediye başkanına gittim. Ben Göynük'te yaşıyorum. Kemer beldesinin Göynük.
Hımm.
Çok güzel bir yer. Küçük deniz kenarında. Gittim ve geldim belediye başkanına. Benim dedim hani birikimlerim var. İstanbul'da dernekteydim. Çağdaş Yaşam'daydım. El sanatları konusunda bayağı bir sertifikam var, belgem var. Bir şey yapmak istiyorum. Bu köye bir şeyler yapmak istiyorum. Belediye başkanımız da Necati Topaloğlu sağ olsun. Benim söylediklerimi ciddiye aldı. Bir şey kurduk. El sanatları kursu kurduk.
O, çok güzel.
1,5 yıl el sanatları kursunda hoca dahil hepsine ders verdim.
Ne öğrettiniz el sanat?
Mefruşat, kırkyama, patchwork, kurdele nakışı, yani bütün tekstil ürünleri ne ararsanız hepsini çalıştık.
Çok güzel.
1,5 sene onlarla birlikte çalıştım.
Artık onlara faydam olmayacağını düşündüm.
Bravo.
Kendim için bir şeyler yapmak istedim. Koroya katıldım.
Koroya.
Şimdi evet, 4-5 yıldır Türk Sanat Müziği koroya gidiyorum. Eşim mali müşavir, emekli. Yurt dışlarına gidiyoruz, ülke içinde geziyoruz. Komple baştan başa Türkiye'yi gezdik. Avrupa'yı bayağı gezdik. Şimdi işte kendi ülkemdeyim, kendi memleketimdeyim. Arkadaşlarımın, dostlarımın içindeyim. Güzel, hayat devam ediyor.
Bu şehri seviyor musunuz?
Bu şehri çok seviyorum.
Neden?
Neden? Gençlikte sevmiyordum. Bana şey geliyordu, cahil geliyordu bu şehir. Bana bir şey vereceğini düşünmüyordum. Ama yaş ilerleyince köklerime dönmem gerektiğini düşündüm.
İnsan çekiliyor değil mi bir yandan da?
Kesinlikle.
Yaşamınızda her istediğinizi yapabildiniz mi? Ah şunu da yapabilseydim dediğiniz şeyler var mı?
Evet, ne isterdim biliyor musunuz? Çok küçük evlendim. 2 çocuğumla büyüdüm.
Kaç yaşında evlendiniz?
Yani bizim zamanımızda 18-19'du galiba. Çocuklarım sanki sanıyorum ben doğduğumdan beri benimleymiş gibi. Gerçekten öyle.
Çocuklarınızla büyüdünüz deniyor aslında buna, değil mi?
Hemen oldu. Evet, evet. Kızım var 39 yaşında. İsterdim ki bir üniversite okuyayım. Çünkü gençlikte zaman olmadı, imkanlar olmadı. Babam ben çok küçükken öldü. Ben 13 yaşındaydım. Kız kardeşim 3 yaşındaydı. Babasız büyüdük. Liseyi bitirdim. Hemen evlendim.
Ama hala bunu yapabileceğinizi biliyorsunuz değil mi?
Onun için yani artık bu saatten sonra da diyorum. Ya insan istedikten sonra tabii ki hiçbir şeyin yaşı yok ama bilmem. Şimdi bana koro yeterli geliyor. Çok keyifli. Arkadaş çevrem oluştu.
Yani önemli olan tatmin olmak.
Evet. İlk başta çok sıkıldım Antalya'da. Çok yalnız kaldım. Şimdi arkadaş çevrem var. Seviliyorum. Birkaç korodan sürekli teklifler geliyor. Oradan oraya, oradan oraya transfer etmek istiyorlar. Ama ben arkadaşlarımı bırakmıyorum.
Sesiniz de iyi demek ki.
Bilmiyorum. <laughs>
Maşallah. Sevdiğiniz yönleriniz neler? Sevmediğiniz, değiştirmek istediğiniz yönleriniz var mı?
Olmaz mı?
Neler?
Çabuk kızıyorum. Çabuk sinirleniyorum. Ama çabuk sakinleşirim. Sabırlıyım, susarım. Haksızlıkların karşısında çok susarım. O da bana zarar veriyor.
Ha, o biraz evet değiştirmek istediğiniz yönleriniz.
Evet, evet. Evet, çok isterdim.
Geriye dönüp baktığınızda neler öğrendiniz bu yaşamınızdan?
Kısacık özetleyeyim. Keşke 18 yaşında olsaydım ama şimdiki aklım olsaydı.
Evet, o şarkıda dediği gibi değil mi?
Evet.
<laughs> Ne diyorsunuz gençlere o zaman?
Gençlere çok çok okusunlar diyorum. Kendilerini yetiştirsinler. Ben müthiş kitap okurum. Haftada 500 sayfalık kitabı 3 günde bitiriyorum. Kitap almakla başa çıkamadım. Göynük Kütüphanesi'ne kayıt oldum. Kütüphaneden yaylada yaşıyoruz. Yazın yaylaya çıkıyoruz biz yazları.
Çok güzel.
Doğal yaşam çok güzel. Keçiler, işte orman, yeşillik, doğal tabiat.
Antalya da çok güzel bir şehir.
Çok sıcak yazın. Eşim bypass geçirdi, kalp hastası. Onun için yaylaya çıkıyoruz.
Geçmiş olsun.
İnanır mısınız şöyle 500 sayfalık 7-8 tane kitap alıyorum. 2 ay sürmüyor. Okuyorum, indiriyorum, yine alıyorum.
Son olarak bizimle bir anınızı paylaşır mısınız? Aklınıza ilk gelen veya bir düşünün bakalım.
Valla aklıma ilk gelen şu Maraş'la da ilgili bir anımı paylaşayım sizinle.
<laughs> Ha, çok güzel.
Yani fıkra gibi, trajikomik. Şimdi geçen yıl kız kardeşimle biz Maraş'a geldik. Otelde kalıyoruz.
Burası çok akrabamız var ama hani istiyoruz ki hani her yere çabucak gidelim gelelim. Onları ziyaret ettik ama yine de otelde kalalım istedik. Özgür olalım. Bir akşam akrabalarımız telefon etti. Burada küçük bir miras olayı oldu bizim. Bütün akrabalar miras için Maraş'a geldi. Hepimiz buradayız. Akşam yemeğe davetliyiz.
Toplandınız.
Biz giyindik falan iki kardeş. Otelin kapısının önüne çıktık. Bekliyoruz. Dedim ki kardeşime ya dedim burası küçük şehir. Otelin önünde bekliyoruz ama taksiyle gelip bizi alacaklar. Yani ne düşünülür, ne yapılır bilemedim. Kardeşim dedi ki abla dedi, resepsiyonda oturalım. Oturduk resepsiyonda yine bekliyoruz. Olmadı, kapıya çıktık. Ama resepsiyondaki görevli sürekli bizi izliyor. Sürekli bize bakıyor. Bu iki kadın hani giyindi, süslendi, püslendi ne yapıyorlar diye. Neyse çıktık tam taksi kapının önündeyiz. Bir araba geldi. 2-3 yıldır görmediğim 3 amcamın oğlu. Üçü birden taksiden indi. Üçü birden bize doğru geliyorlar. Allah'ım dedim ne olur öpmeyin bizi, ne olur öpmeyin bizi diyorum ama resepsiyondaki adam bakıyor. Öptü bizi. Geldiler şapur şupur öptüler bizi. Bindik taksiye gittik. Şimdi ne olacak? Gittik yemeği falan yedik. Kardeşim dedi ki abla dedi biz otele nasıl döneceğiz dedi. Son günümüz. Valizlerimiz falan her şeyimiz otelde. Nasıl döneceğiz abla dedi. Vallahi bilmiyorum dedim. Ne yapacağız? Nasıl kendimizi hani biz temiz insanlarız. Yani iki kadın kalıyoruz otelde ama burada öyle bir şey de yok.
Hı.
Kadınlar otelde, iki kadın otelde kalmaz, kalmıyor. Ondan sonra geçen yıl akşam 8'den sonra burada sokakta doğru düz kadın göremezsiniz.
Kaç yıl önce oluyor bu? Ha, geçen yıl.
Ya eşiyle çıkar ya üniversite öğrencisi tek tüktür.
Hmm.
Nasıl geleceğiz otele? Yengem falan dedi ki işte akrabalarımız burada yatın dedi gitmeyin. Daha kötü. Sabah gidersek kadınlar akşam gitti sabah gel diyecekler. Burası küçük şehir. Ondan sonra ne yapalım? Yengem. İki tane yengem. Biri 80 yaşında, biri 90 yaşında. Bir amcamın oğlu, bir yengemin torunu, hemşire. 4-5 kişi bizi getirdiler. Otelin kapısından içeri soktular. Otele girdik. Konuştuk, biraz sohbet ettik falan, şapur şupur öpüştük. Vedalaştık. Biz öylece aklandık. <laughs> Nasıl, güzel mi anı?
Geçmiş olsun.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> İlginç, ilginç bir anıymış. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa son sorum budur.
Vallahi size başarılar diliyorum. Çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkür. Çok benim için de öyle.
Memleketimize geldiniz, hoş geldiniz. Gerçi biz de hoş geldik ama hoş geldiniz.
<laughs> Evet, hep beraber hoş geldik.
Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun inşallah siteniz.
Sağ olun.